Evet, kısacık bir aranın ardından yeniden karşınızdayız. Kulak, burun, boğaz cerrahisi uzmanı operatör doktor Coşkun Şanverdi bizlerle birlikte. Kendisiyle e, yüz germe ve burun operasyonlarını konuşacağız. Hangi durumlarda ve kimlere yapılabilir, bu konularda kendisinden bilgiler alacağız. Doktorumuza sorularınızı sağlık et t g r t haber nokta com nokta t r adresinden yöneltebilirsiniz dedikten sonra hoş geldiniz hocam öncelikle.
Hoş bulduk.
Evet, e, şimdi yüz germe ve burun.
Evet.
E, burun çok fazla tercih edildiği için e, hem estetik açıdan hem de sağlık açısından ayrı bir yeri olduğu için burundan e, konuşmayı öne almak istiyorum.
Evet.
Evet, rinoplasti, yani burun, burun estetiği.
Burun estetiği.
Şimdi hangi durumlarda e, burun estetiği bir kez de sizden dinleyelim, e, tercih ediliyor daha çok?
Ee, şimdi çoğunlukla ülkemizde e, nefes alma sorunları da mevcut insanlarda. E, hiç nefes alma problemi olmayıp sadece e, görsel nedenlerle, görsel kaygılarla estetik olmak için başvuranlar olduğu gibi e, ama çoğunlukla bir şekilde nefes alma sorunları oluyor. İşte septal deviyasyon dediğimiz bunun içerisinde kıkırdak eğrilikleri oluyor, burun etinde büyümeler olabiliyor. Kronik, kronik sinüzitle birlikte e, yine nazal polip dediğimiz burun etlerinin eşlik ettiği problemler oluyor. Ve ben nefes alamıyorum ama burnumda şekilsel de problemler var. Yani hani ameliyat olmuşken ikisini bir arada hallettirmek istiyorum şeklinde başvurular daha çok oluyor. Ama bazen e, fonksiyonel, fonksiyonel anlamda gayet sağlıklı ama işte estetik istiyorum diye gelen hastalar da oluyor. Ee, çoğunluğu sağlık e, amaçlı ama.
Amaç. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Ee, sadece güzellik, estetik amaçlı yaptıranlara bir uyarı niteliği taşıması anlamında e, yönelteceğim bu soruyu. E, sonucunda ehil ellerde olmazsa ne gibi sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirler?
Ee, çok problem yaşarlar, ee, nefes alamazlar, hayat kaliteleri düşer. Ee, tekrar tekrar ameliyat olmak zorunda kalabilirler.
Hı hı.
Şimdi e, hastaya düşen e, görevlerle birlikte tabii asıl sorumluluk doktorundur. Çünkü e, doktor hastayı bilgilendirmek durumunda ama hastalar e, isteklerini belirtirken doktora bence çok abartılı veya olmayacak şeylerden veya sağlığın ötesine geçmiş sadece e, görsel kaygıyı taşıyan isteklerden çok biraz e, doktorun e, isteklerine, planlamasına kulak vermeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bazen benim burnum güzel olsun ama hani fonksiyonları çok önemli değil e, diye düşünebiliyorlar. E, ama bu burunla ömür boyu yaşayacaklar. E, nefes almaları gerekiyor. E, uykularından, e, sinüs problemlerinden, kulak sağlığına kadar pek çok ama pek çok e, problemlere neden olabiliyor. O nedenle aslında bunun planlamasını yapacak, hastayı bu konuda bilgilendirecek elbette doktordur. Ama e, en iyi hasta bilgili hastadır.
Değil mi?
Hastalar da bilgilenip e, doktorlarından taleplerini bu doğrultuda bence yapmalı.
Evet.
E, ama sağlıklarını bir şekilde her zaman düşünmeliler. Çünkü O an yani burnum birazcık düzeldi diye kısa bir sevinç yaşayabilirler ama e, eğer fonksiyonel anlamda problemler çözülmemişse sonra çok mutsuz olurlar. Yani problem olmuşsa çözülebilir. Yani e, e, fonksiyonel anlamda sorunları çözülmemişse veya e, problemli yapılandırma nedeniyle e, burnunda yine yapısal sorunlar yaşıyorsa bu tür hastalar da geliyor. Elbette düzeltilebilir ama gerek yok.
Hı hı.
Bir ameliyat olsunlar. Bence bütün problemleri hallolsun. İyi planlama yapılsın. İyi bilgilensinler.
Peki burun e, operasyonları her hastaya yapılabilir mi? Yani bunun öncesinde e, bir takım şartlar aranıyor mu?
Ee, şimdi yaş sınırı vardır. Çoğunlukla sorarlar. Ee, genelde e, herkesin bildiği bir on sekiz yaş sınırı var.
Hı hı.
Aslında on sekiz değildir. Yani kemik gelişimiyle ilgilidir. İşte bayanlar biraz daha erken gelişir.
Hı hı.
on altı, erkekler on yedi. Ee, ama tabii bunun yanında bir ruhsal gelişimi düşünmek lazım. Şimdi diyelim ki on altı yaşında e, kız geldi. E, estetik ameliyat yapmak zorunda değiliz ki. Çünkü bir ruhsal olgunluğa erişmiş mi? İstekleri çok mantıklı mıdır? Tabii ailesinin onayı var mıdır? Bu nedenle bence o yaşlarda, çok erken yaşlarda e, daha çok sağlık amaçlı düşünülmeli. Çünkü e, bize çokça başvururlar zaten. Bir nefes alma sorunu vardır. E, hayatını bu şekilde idame etmesi zordur. Burnu kısmi veya bir bütün olarak tekrar yapılandırmamız gerekebilir. E, Bunlar önceliklidir.
Ama yapılandırılmadan da, yani böyle bir operasyona gitmeden de e, medikal olarak giderilebilir mi? E, bu sorunlar yok.
Sadece estetik amaçlı mı?
Estetik değil, sağlık e, kısmından bakarsak.
Tabii ki giderilebilir. Hayır, tabii ki giderilebilir ama bazen e, şunu söylemeye çalışıyorum. Problem bazen çok büyük olur.
Hmm.
Mesela burun çok eğri olur, nefes alamıyordur. Ama zaten nefes aldırabilmek için o eğriliği gidermemiz gerekir. Yani ben sadece estetik veya sadece içindeki problemler değil, bir bütün olarak bakıyorum.
Hı hı.
Zaten bu şekilde bakılması gerekiyor.
Doğru.
O nedenle çok erken yaşlarda bence e, çıkış noktası sağlık olmalı zaten. İleri yaşlarda elbette kendi kararını verecektir.
Hı hı.
E, ama bir ruhsal olgunluğa ulaşıp estetik anlamda e, isteklerini e, çok iyi değerlendirip bu kararı vermesi bence daha uygundur. Ama yapılması gerektiği zaman on altı yaşından, on yedi yaşından itibaren zaten bazen e, fonksiyonel anlamda bir takım şeylerin giderilmesi için çok da erken yaşlarda ameliyatlar yapıyoruz zaten.
E, peki şunu da sormak istiyorum. Yani herkese yapılabilir mi'den bir diğer kastım da e, ileriki yaş grubu hastalarda malum yaşla beraber bir takım başka rahatsızlıklar da ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla işte başka ilaç kullanımları veya kişinin daha hassaslaşmasına sebebiyet verebiliyor bu hastalıklar. İşte örneğin e, şu an aklıma ilk gelen şeker.
İşte şeker hastaları, kalp hastaları gibi e, ciddi hastalık grubundaki kişilere de e, uygulanabiliyor mu veya bir e, süreçten mi geçilmesi gerekiyor öncesinde?
Şimdi terazinin kefelerine koymanız gerekiyor. Ee, yapacağınız ameliyattan ne kazanacaksınız? Hastaya ne gibi riskler getirecek?
Hı hı hı.
Ee, şimdi bu hastanın bir e, fonksiyonel anlamda bir sorunu var mıdır? Nefes alabiliyor mudur? Çünkü nefes alabilmek zorunlu bir şeydir zaten.
Tabii.
Hani estetik ameliyat olmayabilirsiniz. Hani bu e, göreceli bir şeydir ama nefes almanız zorunludur hayatınızın sağlıklı devam edebilmesi için. Şimdi e, hastaya ne gibi problemlere gelebilir bir ameliyat veya bir genel anestezi? Tetkikler yapılır. Şeker, evet, şekeri yüksekse, uzun dönem e, yüksek seyretmişse doku iyileşmesini e, olumsuz yönde etkiler. Veya sigara içilmesi de aynı şekilde. Veya kalbiyle ilgili sorunlar vardır, yine genel anestezi alacaksa bunlar elbette tetkikler dışında anestezi uzmanı, dahiliyeci, gerekirse kardiyolog tarafından değerlendirilecektir ama e, bir ameliyat planlaması yaparken hasta anestezi alabilir mi ve ameliyat olabilir mi? Bütün bunların bu anlamda bir planlanması gerekiyor ve yapmak istediğiniz ameliyat hastaya ne kazandıracak? Buna da bakmanız gerekiyor.
Hı hı.
Veya şöyle söyleyeyim, hastanın fonksiyon anlamda hiçbir sorunu yoktur. Sadece estetik kaygıyla gelmiştir size. Burnumun düzelmesini istiyorum veya bir başka bölgesinin estetiği. Şimdi e, ileri yaştır veya kimi sağlık sorunları vardır. O zaman hastaya dersiniz ki bir ameliyatın veya bir genel anestezinin sizde bu riskleri var.
Hı hı.
Kazanacağınız budur. Birlikte konuşursunuz. O bu konuda bir bilgi sahibi olur. Tabii ilgili uzman e, doktor arkadaşlarının da görüşleri önemlidir. E, bütün bu görüşmelerin sonunda e, ameliyatın yapılıp yapılmayacağına, hastaya ne katacağına veya ne gibi riskler getireceğine karar vereceksiniz ama e, sadece estetik ameliyat yapılacak diye ben hastalara böyle ileri yaşlarda özellikle çok önemli riskler getirilmesi gerektiğini düşünmüyorum.
Peki e, sınırlı bir operasyon yapılabilmesi söz konusu mu?
Tabii ki.
Yani e, sadece o sorunun e, giderilmesine e, yönelik veya kişinin tam tersi kişinin isteğine yönelik e, bir operasyon yapılabilir mi?
Kişinin istekleri elbette önemlidir ama e, kişinin isteğinin e, tıbba uygun olması gerekiyor. Yani mantıklı olması gerekiyor.
Mantıklı olması gerekiyor.
Bu anlamda da uygunsa yapılabilir. Bazen mesela e, bu aralar çok daha fazla karşılaşıyorum. Burun ucumu yaptırmak istiyorum diyor mesela. Ya insanlar aslında e, biraz ameliyattan uzaklaşmak istiyor. E, daha az ameliyat, daha konservatif yöntemler.
Hmm.
Sadece burunda değil. E, vücudun pek çok, evet.
Diğer uygulamalarda da evet.
E, e tabii bilgileniyorlar internetten, medyadan, bu anlamda bilgileniyorlar. Bu anlamda daha izole, yani daha lokal ameliyat isteyen hastalar oluyor. Eğer e, Ameliyatın istediği bölge e, izole bir ameliyatsa, ufak çaplı bir ameliyata uygunsa, ona bir şeyler katacağını düşünüyorsak elbette öneriyoruz ama bazen mesela burun için gelirler, sadece burun ucumu yaptırmak istiyorum diyor ama aslında baktığınız zaman burnun kalanı da çok problemli. Şimdi <laughs> sadece burun ucunu yaparsanız bir şey katmazsınız.
Hmm. Bir şey katmaz.
Hastalar doğal olarak hani daha ufak bir ameliyatta sorunlarını çözülsün refleksiyle bunu isterler ama elbette ki bu konudaki en iyi yönlendirmeyi de başvurduğu doktor yapacaktır.
Kesinlikle çok doğru. Şimdi ameliyat planlamasına geri dönecek e, olursak, şimdi az önce dediniz ki e, operasyonun yapılıp yapılmayacağını hastaya getirileri götürüleri masaya yatırılıyor, geniş bir ölçüde e, tartışılıyor. Ondan sonrasında hastaya aktarılıyor. Sonrasında böyle bir işleme karar veriliyor dediniz özetle.
Evet.
Şimdi bu planlamada başka neler var? Yani ne zaman yapılacağına nasıl karar veriliyor? E, işte tam detaylarıyla anlatabilir misiniz?
Ee, şimdi hastanın e, ayrıntılı incelenmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, e, en çok burun estetiği yaparız.
Hı hı.
Çünkü e, şu an ülkemizde de yapılan en fazla estetik ameliyat sayı olarak burun estetiğidir. Şimdi bu hasta başvurduğu zaman e, burun içini ayrıntılı inceleriz. Endoskoplarla inceleriz. E, gerekli görülürse görüntüleme yöntemleriyle, tomografiyle inceleriz ve problemleri bütün olarak tespit ederiz. Yani e, sadece bir hasta geldi, burnunun neresini düzelteceğiz diye anlık bir karardan çok e, daha derin bir incelemeyi gerektiren bir süreçtir bu. Onun dışında hastanın sağlık sorunlarıyla ilgili araştırmamız gereken şeyler var. Alerjisi var mıdır, sürekli kullandığı bir ilaç var mıdır, kronik hastalığı var mıdır, anestezi alabilir mi? Bazen örnek veriyorum, aspirin kullanırsınız. En az bir hafta önce kesmemiz gerekir veya kan sulandırıcı herhangi bir şey.
Hmm.
Bir enfeksiyonunuz var mıdır? Onları araştırmamız gerekiyor. Bu nedenle e, hani ameliyat böyle işte yarım saat, bir saat, iki saatlik bir şey olabilir ama asıl bunun planlamasının e, özenli ve ciddiyetle yapılması gerekiyor. Çünkü e, hasta hayatını riske edemezsiniz. E, çok acil bir ameliyat olur.
Çok doğru.
Apandisit olursunuz. Yani birçok şey göz ardı edilecektir. O an olmanız gerekir ama e, elektif dediğimiz e, daha rahat zamanlı yapılacak ameliyatlarda e, elbette hasta sorun yaşamamalı. Yani her şeyini güvence altına alıyor olmalısınız.
Hı hı.
Bu anlamda kronik hastalıklarını, e, tetkikleriyle ilgili olabilecek bütün problemleri hepsini iyi araştırıp sorgulamanız gerekiyor. Tedaviye öyle geçmeniz gerekiyor.
Öyle geçmeniz gerekiyor. Şimdi bazı e, estetik e, müdahalelerde e, mevsimler bile e, ayrı ayrı tercih edilir.
Evet.
Şimdi burun, burun ameliyatlarında da böyle bir durum söz konusu mu? Yani kışın yapılsa daha iyi veya işte yaz aylarında yapılsa daha iyi gibi bir ayrım var mı?
Yok, hayır.
Konfor farklılar oluyor. Yani ameliyatın sonucu ile ilgili değil ama e, mesela ameliyat yaptıktan sonra göz çevresinde muhakkak az veya çok e, morluk olabiliyor.
Hmm.
Güneş ışınlarıyla birlikte pigmentasyon sorunları neden olmasın diye e, koruyucu faktörlü kremler sürün diyoruz. E, her halükarda birkaç haftada onlar iniyor. E, aslında ozon delindi. Yani siz de gündelik hayatınızda zaten kullanıyorsunuzdur bunu. Veya e, burun üzerine işte halkın alçı diyebildiği bizim böyle plastikten kullandığımız ufak splintler vardır. Bazen çok sıcak havalarda terletebiliyor. Ne kadar kalıyor derseniz o da çok uzun süre kalmıyor.
Ha.
Beş gün veya bir hafta. Ee, belki e, en önemli şey gözlük takmalarını e, bir süre yasaklıyoruz. Yaklaşık iki, iki buçuk ay.
Hmm. O.
Ee, evet, o nedenle hani yazın e, özellikle gözlük takmak isteyen, özellikle güneş gözlüğü takmak isteyen hastalar için o kısıtlayıcı olabiliyor ama bunlar dediğim gibi iyileşme dönemiyle ilgili e, konfor farklılıkları ama e, ameliyatın sonucuyla ilgili herhangi bir fark yok.
Herhangi bir farklılık yok.
Yani ben on iki ay ameliyat yapıyorum.
Yani biraz da e, ameliyata ilişkin bilgiler almak istiyorum sizden. Ortalama kaç saat süren bir ameliyat ve e, hangi anestezi tipi daha çok kullanılıyor?
Çoğunlukla genel anestezi kullanılıyor. Lokalde kullanılıyor ama e, mesela ben en çok genel anesteziyle ameliyat ederim. Çünkü daha konforlu oluyor. Tabii hastanın genel anestezi alıyor olabilmesi gerekiyor.
Hmm.
Bunu da tetkiklerle, muayenelerle zaten anlıyoruz. Ama onun dışında e, yapacağınız ameliyatın boyutları değişiyor. Bazen sadece burun ucunu yapılandırıyorsunuz. Yarım saat sürebilir, kırk beş dakika sürebilir. Bütün burnu yapılandırıyorsunuz. iki iki buçuk saat sürebilir. Daha önceden ameliyat olmuştur.
Hmm.
Birçok problemi vardır. Bunların düzeltilmesi gerekiyor. Daha da uzun sürebilir. Birlikte e, sinüzit problemi vardır. İşte polip dediğimiz problemler vardır. Birkaç problemin bir arada olduğu durumlar vardır. Çünkü dediğim gibi biz olaya sadece e, kozmetik açıdan bakmıyoruz. Yani hastanın sağlıklı olması gerekiyor.
Doğru.
Bütün problemlerin düzeltilmesi. Bu ciddi bir iştir aslında.
Hı hı.
Yani bazen böyle hafife alınabilir. Hani burun kemerimi aldır. Hayır, öyle bir şey değil. Biz burnu baştan yapılandırıyoruz. Hayatla bağdaşır, sağlıklı, nefes alabilen bir organ haline getiriyoruz. Var olan problemleri düzeltiyoruz. O nedenle bu çok ciddi bir planlama ve e, bazen saatler süren ameliyatları gerektiriyor. Çünkü hiç kimse mağdur olmamalı bence.
Değil mi?
E, o nedenle e, bazen üç dört saat sürdüğü de oluyor, bazen iki saatte oluyor.
Evet, evet. Hı hı.
Yani hastanın problemi neyse, neyi gerektiriyorsa o kadar sürüyor.
Ona göre değişiyor sürede. Peki iyileşme kısmına gelecek olursak, şimdi hastanın e, tarafına geçip e, o taraftan bakacak olursak, şimdi en merak edilen kısımlardan biridir o. Ne kadar sürede iyileşeceğim? İşte o şişlikler çok olacak mı? Herkeste oluyor mu? Az önce e, belirttiniz ya, ufak tefek e, şişlikler olabiliyor dediniz.
Evet.
Herkeste olur mu bu şişlikler, yoksa e, istisnai durumlarda mı e, ortaya çıkar?
Oluyor. Yani bütün burnu yapılandırmışsak, e,